Değerli ebeveynlerim, okula uyum nedenleri ve bu süreçte ne yapmamız gerekiyor? Sağlıklı bir eğitim öğretim için, gelişim süreci için 2 yaş ve sonrası çocuklarımızın okul öncesi eğitim programından yararlanmaları gerekmekte. Bu süreçte de çocuklarımız okula giderken, okula uyum sağlarken her çocukta aynı belirtiler oluşmuyor. Mesela bazı çocuk çok heyecanlı okula başlarken bazıları biraz sancılı bu süreci geçirebiliyor. Peki neden? Bir kısım heyecanlıyken diğer kısımda bu sancılı süreç yaşanıyor. Bunun tabii ki tek bir nedeni, tek bir nedene bağlamak doğru olmamakla birlikte etkenleri üzerine küçük ufak bilgilendirmeler yapmakta kar var. Çocuğumuzun kaygı zemini zayıf olmuş olabilir. Bu da ayrılma kaygısını oluşturuyor ve evden ayrılma, anneden ayrılma ve ebeveynlerden, bakan kişiden ayrılma duygusunu oluşturabiliyor. Belirsizlik ve bilmezlik duygusu da çocuğumuzda bu alışma evresini zorlaştıran etkenlerden. Anne baba tutumu dediğimiz ebeveyn tutumları. Eğer ki tutumlarımızda kararlı, inançlı ve verdiği sözü tutan bir yapıda gitmiyorsak çocuğumuz bu evrede bizim kararsızlığımız doğrultusunda uyum evresine adapte olma sürecini uzun geçirebiliyor. Diğer bir etken aile bireylerinin birbirine bağımlılığı. Altını çiziyorum. Bağlılık değil, bağımlılık. Bu süreçte tabii ki bağımlılık dediğimiz oran doz fazla olduğu için çocuğun da başka bir ortama alışmasında zorlanmasına neden oluyor. Bu tabii ki değişim ve yeniliğe açıklıkla da bir arada kendini götürüyor. Çocuk sadece okula uyum sürecinde değil, farklı ortamlara girerken de, yeni bir yere girerken de hep bir direnme, hep bir zor adapte olmaya gidiyor. Peki bunun yanında başka ne etken olur dediğimiz durumda karşımıza ne çıkıyor? Çocuğu bakan kişiler, ebeveynleri ya da bir başkasının hastalanma durumu. Çocuk bu durumda da aklı hep o hasta olan kişide ve onun yanında olma isteğinde oluyor. Bunun yanında yeni doğmuş bir kardeş, hamile bir anne ve evde olan bir kardeş. Çocuğun Okula uyum sürecini zorlaştıran ve sancılı geçirmesine neden olan süreçlerden. Tabii ki bunun içine birçok daha nedenler katabiliriz ama en belirleyici ve en zorlayıcı nedenlerin başında gelenler bunlar. Peki biz bu süreçte ne yapmalıyız? İşte burada devreye biz uzmanlar ve işi bilen, işin ehli kişiler devreye giriyor. Öncelikle güvendiğiniz, ben bu kuruma inanıyorum ve güveniyorum, çocuğum bu kurumda olabilir, olmalı. Önce siz bir uyum kısmını geçirmeniz gerekiyor. Sizin acabalarınızla yola çıkmanız demek, çocuğun bu süreci zor geçirmesi demek. Çünkü onun en güvendiği, en önemsediği kişiler sizlersiniz. Sizin güven duyduğunuza güven duyarlar, sizin güven duymadığınıza güven duyma ve adapte olmakta zorlanırlar. Bu aşamayı atlattığınızda bir kere ilk 3 gün çok değerli ve meşakkatlidir. O 3 gün iş güç kısmını biraz rafa kaldırıp çocuğumuza eşlik etmemiz gerekecek. Kurum kısmında çocuğun en tatlı ve en mutlu olduğu anda çocuğunuzla birlikte güle oynaya bir şekilde eve gidip hatta kurumla ilgili, sınıf arkadaşlarıyla ilgili, öğretmeniyle ilgili olumlu ve yapıcı konuşmalarla günü geçirip ertesi günde çocuğumuzu yine kısa ve öz vedalaşmalarla sınıfına, öğretmenine teslim etmemiz gerekiyor. Tabii ki çocuklarımız bu süreçte ufak zorlanmaları, duygu durum değişmeleri, mimiklerinde farklılaşmalar, belki buna ağlama da eklenebilecektir. Bunlar çok normaldir. Çünkü çocuk özel alandan kamusal alana geçiyor. Şöyle düşünün, yaşamı boyunca istediğini elde ettiği, her şeyin önüne geldiği, kuralların çokça olmadığı bir ortamdan kuralların olduğu ve bir düzenin, bir sistemin olduğu ve her istediğini de yapamayacağını, paylaşması gerekliliğinin oluştuğu bir ortamla karşılaşıyor. İster istemez ayaklar bir tık daha geriye gitmek isteyecektir. Ama burada ebeveynlerin tutumu devreye giriyor. Siz ne kadar kararlıysanız ve ne kadar inançlıysanız bu konuda çocuğunuz da o kadar alışma evresinde kısa, daha öz, daha tatlı bu süreci geçirebiliyor. Yani her şeyde dediğimiz gibi tamamıyla okula uyum sürecinde de ebeveynlerimizin tutumu, ebeveynlerimizin altyapısı çok önemli. Bir yer mi değiştireceksiniz? Kurum değişikliğiniz, şehir değişikliğiniz, çocuğunuzun belki tuvalet eğitimi, değişiklik anı okula başlama süreciyle bir arada olmamalı. Çünkü değişime adapteyle mi çocuk uğraşsın, bir başka değişim ve yenilikle mi vücut adaptasyonuna uğraşsın? Öncelikle çok rutin anımızdan bir anı tercih edip kendimiz de bu uyum evresini oluşturduğumuz anda çocuğumuzu okula başlatabiliriz. Ve okula başlattığınız süreçte de lütfen başladığınız yerde kurumunuza güvenin ve onların söyledikleriyle ortak dille birlikte hareket edin. Bu süreci çok sağlıklı geçireceğinize inanın, çünkü bu süreç gerçekten geçiyor. Elbet bir şekilde bu süreç geçiyor ama en sağlıklısı dediğimizde bu size söylediğim öneriler doğrultusunda olacaktır. Hepinize sevgiler sunuyorum.